Herkese merhaba. Bugün Almanya ve Euro bölgesinde P M I verilerinin beklentinin altında gelmesiyle parite bir yirmi bir seviyelerinin altında baskılamaya devam ediyor. Düşüşün devamında bir on sekiz elli beş desteğini ve yükselişte bir yirmi bir doksan direncini hedef alabiliriz. İngiltere tarafına geldiğimizde bu hafta İskoçya'da yapılacak seçimlerle ilgili belirsizlik ve İngiltere'de yeni tip koronavirüs kapsamındaki yavaşlamalar pariteyi bir otuz sekiz seviyelerinde e, baskılamaya devam ediyor diyebiliriz. Düşüşün devamında bir otuz yedi otuz iki desteğini ve alıcı, alıcılı ataklarda bir otuz dokuz seksen sekiz direncini takip ediyor olacağız. Yurt içinde ise bugün Türkiye'de açıklanan enflasyon oranının beklentinin üzerinde yüzde on yedi nokta on dörde yükseltilmesiyle ülkede Mayıs iki bin on dokuz sonrasında en yüksek enflasyona şu an ulaşılmış durumda. E, Türk lirası varlıklar değer kaybederken dolar T L kuru sekiz otuzu kalıcı olarak kırmaya çalışıyor. Yükselişin devamında sekiz otuz sekiz direnci ve düşüşte sekiz sıfır dört seviyelerini takip ediyor olacağız. Altın tarafına geldiğimizde ise güne bin yedi yüz altmış beş seviyesinde düşüşle başlayan değerli metal gün içerisinde bin yedi yüz seksen iki tepesini görse de kalıcılığını sağlayamadı. Satıcılı seyrin devamında bin yedi yüz elli dokuz desteği ve alıcılı ataklarda bin yedi yüz seksen sekiz direncini izleyebiliriz. Petrol tarafına geldiğimizde petrol uzun süredir OPEC açıklamalarıyla yükseliş rallisindeyken Hindistan'da yaşanan vaka artışlarıyla tekrar düşüş eğilimine girmiş durumda. Satış baskısı eğer ağır basarsa altmış bir yetmiş yedi desteğini ve yükselişte altmış dört seksen sekiz direncini takip ediyor olacağız. Endeks tarafında ise yine, e, Alman ekonomisindeki daralma ve Euro bölgesinden gelen olumsuz P M I verileri endeksi baskılamaya devam ediyor. on beş bin üzerinde yatay seyrini koruyan endekste yükselişte on beş bin altı yüz beş direnci ve düşüşte on dört bin dokuz yüz yetmiş beş desteği hedef alınabilir. Son olarak, e, coin tarafındaysa kripto para piyasalarındaki toparlanma, e, piyasa hacmindeki payı iki bin on sekiz yılı Ağustos ayından bu yana ilk kez yüzde ellinin altında gerileyen Bitcoin'de bir miktar toparlanma olsa da yatay görünüm şu an ağır basmakta. Düşüşte elli bir bin yedi yüz altmış desteği ve yükselişte elli dokuz bin iki yüz direncini takip ediyor olacağız. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.